Yandığında kızına muhtaç olan Hikmet Bey, Safiye'nin ara ara soktuğu ağır laflarla bence bedel ödemeden yaşarken en şiddetli tepkiyle Haluk karşılaşıyor, şu anda. Haksız mı İnci? Sonuna kadar haklı. Onun ölüyor diye olanları affetmeli miyim? Çelişkisi benim de zihnimi kurcalayıp duruyor. Evet, geçen bölüm İnci iyi insanların intikamı, affetmektir demişti ama gerçekten affetmek kolay iş değil. Üstelik de Haluk gibi, ölürken de gerçek bir vicdan azabı yaşamayan bir adamı affetmek bence imkansıza yakın. Gerçekten de ölüm bağışlamayı getiriyor mu acaba, yanında? Bunun tek bir cevabı yok, herkesinki farklı ve kendince olacaktır. Ben bu soruyu kendime sorduğumda, aşağı yukarı İnci ile aynı noktada durduğumu görüyorum. Haluk, bir tek hayatı mahvetmedi ki. Karısı ve kızı dışında, üstünde düşünülmese de Ege'nin hırçınlığının, kırıcılığının ve hatta saldırganlığının altında da Haluk var. Öte yandan Memduh Bey'in bile, iki çocuğun sorumluluğunu sırtlayıp bakılacağı yaşta bakmak zorunda kalması da Haluk'la ilintili ama en ağır hasarı alan kuşkusuz İnci. Annesinin ölümüne bizzat şahit olmak, buna babanın sorumsuzluğunun yol açtığını bilmek, anne hayattayken ve öldükten sonra kardeşinin ve kendisinin perişan hayatlarını görmek hep İnci'nin nasibine düşenler. Yine kendi sorumsuzluğunun yol açtığı sağlık problemleri nedeniyle ölüme yaklaşan, ki hala inanmıyorum ben, Haluk Bey kusura bakmasın, adamı, sırf bu yüzden bağışlamak olgunluğuna erecek mi İnci bilemem ama onun yerinde ben olsaydım ben de tasımı tarağımı toplar o evden ayrılırdım.